merhabalar diyelim. Yine evet. Barbie gibisiniz diye başlayalım efendim. Neler söyleyeceksiniz? Bugün özel bir etkinlikteyiz. Evet, bugün özel bir etkinlikteyiz. Ee, için hep bir etkinlik. Gülis için hep bir aradayız. Hoş geldiniz. E, benim için gerçekten özel bir kampanya oldu. Ee, Pırak'ta çok e, çok inandığım bir yönetmenle çok güzel bir film çektik. Ee, bu süreçte bana çok değer gösterdi bu kampanyanın her aşamasında. O yüzden ben de bugün herkesle, sizlerle filmimizi paylaşıp bir arada eğlenmek için buluştuğumuz bu günde. Çok mutluyum. Efendim hemen saçları sormak istiyoruz. Işıltılar atılmış. Daha da bir aşılmış renk. Neler söyleyeceksiniz? Çok da yakışmış diyelim. <laughs> çok teşekkür ederim. <laughs> çok evet, birazcık böyle bir ilk bir değişiklik yapmak istedim. Birazcık böyle bir aydınlandı sanki. <laughs> Kerem Bey ne dedi efendim? Bu değişikliği, onun yorumu da çok önemli. <laughs> o çok beğendim. <laughs> teşekkür ederim. Peki efendim hemen şunu da sormak isteriz, ee, iki gün önce biliyorsunuz ki Bihter'in Ölüm Yok Ölümü'ydü <laughs> her sene olduğu gibi mesajlar gelmeye hala devam ediyor bu diye soralım. <laughs> Tabii ki her sene bir sosyal medya etkileşimi oluyor. <laughs> Bihter herkesin olduğu gibi benim de kalbimde. <laughs> ya Bihter benim e, aslında kariyer yolculuğumda en ikonikleşen saç modellerimden birine de sahip olan karakter. O yüzden bugün burada olmamda onun da mutlaka katkısı vardır diye düşünüyorum. Efendim yeni yazıya geldi ve ekranlarda yine Aşk-ı Memnu fırtınası esmeye de başlıyor. Bunun için neler söyleyeceksiniz? Artık kökleşmiş bir ee dizi oldu. Yenisinin bir filmi çekilecek diye söylentiler var ama sizin de kulağınıza geldi size böyle bir teklif var mı? Evet. Ve devam edip hemen çekilen de bir Aşk-ı Memnu vardı. Evet, Onunla evet. ilgili de tekrar yorumunuzu alırsak. <laughs> hani yani klasik metinler tabii ki tekrar tekrar yorumlanacaktır. Aşk-ı Memnu çok önemli bir roman. Eee Artık şey gibi, üretilen her şeyi ben her zaman destekliyorum. Çünkü ben de son filmimde Caner ve Mehmet'le çalıştım aslında, yönetmenleri. Birazcık onlardan, onların bakış açısıyla aslında e, estetik açıdan neler anlatmaya çalıştıklarını dinlediğimde filme bakış açım benim için e, daha da derinleşti. Zaten daha önce e, konuşmuştuk yani oyuncu arkadaşlarımın hepsi, hepsi benim arkadaşlarım ve çok seviyorum, destekliyorum. Ve yeniden adapte edilirse, yeniden uyarlanırsa tabii ki izlemek isterim çünkü bizim düşünemediğimiz bambaşka bir bakış açısıyla yeniden aynı metni yorumluyorlar ve, ve romanlar ve hikayeler bu şekilde yaşıyor, Yıllarca böyle yaşıyor. O yüzden ben de onlara heyecanlıyım. Efendim ekranlara özlediniz mi? İlk öncelikle televizyonu e, uzun <laughs> zaman oldu aslında baktığımız zaman ama ne düşünüyorsunuz bu konuda? E, sizi cezbeden bir proje daha gelmedi mi? Ben zaman zaman projede oluyorum <laughs> e, ama e, açıkçası e, artık. Bu sürelerle ve sansürle birazcık televizyonda dizi çekmekte e, çekmeme kararımı hala e, uyguluyorum. Çünkü hepimizin e, yaratıcı enerjisini açığa çıkaramadığı bir, bir çalışma düzenine dönüşüyor. Bir noktadan sonra herkesin hayatta kalmakla, uykusuzlukla, soğukla, bazen uzun süre aç kalmakla mücadele ettiği bir böyle bir psikolojik dayanıklılık testine dönüşüyor. E, ee, o yüzden ne mutlu ki seçme şansım var. Son yıllarda e, platformlarda diziler ve filmler yapma e, imkanı da buluyor. O yüzden e, kendi jenerasyonumu şanslı buluyorum. E, ama bir süre <laughs> yani e, ekran yani bir e, ulusal kanallarda dizi çekme kararlı devam ediyor. Dijital güzel mi diye Koşullar düzelmediği sürece ekranlarda, televizyon ekranlarında olmayacağınızı artık net bir şekilde de söylüyorsunuz galiba. Yani, ee, yani yeniden hatırla sevgili gibi, aşkı evet. memnun gibi e, o özgürlükte istediğimizi çekebileceğimiz hikayeler e, olana kadar, o koşulda buluşana kadar evet. Burada en çok, çok özür dilerim. <laughs> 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 evet. Burada en çok aslında Kenan Bey birazcık üzülüyor efendim. Sizi ekranda görmeyi çok da istiyordu. Evet. E, bu kararınızda vazgeçirmek için uğraştı mı evet. Kenan Bey? Diye. O bana, onun şöyle bir argümanı var. İşte e, en güzel yıllarındasın, en güzel yaşlarındasın olabildiğince çok şey üretmen, çekmen gerekiyor. Yani o böyle onu e, sonsuzlaşmak gibi görüyor onları. E, o yüzden o hep beni bu argümanla motive ediyor. E, ama ben de hikaye anlatımının önemli Prova yapabilme fırsatına düşünebilme düşünebilmek için zaman tanınmasına böyle şeylere çok önem gösteriyorum çünkü ancak o zaman seyirci için değişik, onları heyecanlandıran, kalp çarptıran, sürükleyici hikaye anlatabiliyoruz. O yüzden daha önce çektiğim şeylerin benzerlerini yaptığım zaman inanın seyirci de mutlu olmaz. O yüzden <laughs> o yüzden ben özgür olan. Siz efendim ekrana çıkmayınca Kenan Bey de sizi sahnelere çekmeye başladı aslında baktığımız zaman. En son stüdyodaydınız, ee, bir albüm hazırlığı da vardı ama bu albüm bir türlü çıkamadı. Neden? <gülüyor> <gülüyor> ee, bazı tabi teknik sebepleri de var ama e, yani çıkamamasının, e, işte şarkılar, lisanslar tamamlandı şirketlerle yapılan görüşmeler, dağıtıcı anlaşmalar bilen gibi benim dışında teknik süreçler de var. Biraz tabii ki Türkiye'nin ve dünyanın yaşadığı gündeme göre böyle doğru zamanı beklemek gibi kaygılarımız da var takdir edersiniz ki. Az kal, yani biz bu yaz albümü yayınlamayı hedefliyoruz aslında. iki tane videomuz da hazır ama olabildiğince çabuk <laughs> artık paylaşacağız. Efendim biraz aslında özel hayatınızda çok merak ediyoruz. Evdeki Kenan Doğulu ile evdeki Beden Saat nasıl oluyor? Ne farkları vardır? Ee, yani şimdi bizim bakış açımızdan biz zaten her zaman evde en en şeffaf hallerimizle ilk günlerden beri hiçbir zaman ego düşmeleri yaşamadan bir ilişki iletişim kurabildiğimiz için. Ee, sizin tanıdığınız personalarımızdan farklı olacaktır muhakkak ama e biz her şeyin artık dengesini kurduk gerçekten, 13 yıl oldu ve e, işimiz, zamanımız, alanımız, e, konsantre olmamız gereken süreler, o alanları birbirimize tanımamız. E, hem birbirimize çok yakınındayız hem de birbirimize alan tanımak açısından saygılı bir mesafedeyiz. Ancak böyle bir denge burada Ama her zaman birbirimizden bir şey saklamadan olabildiğince dürüst birbirimizin yaratım süreçlerine desteklediğimiz bir ilişki içindeyiz. Efendim mutfağa girer misiniz? Kenan Bey'le de birlikte olsa. <laughs> ee, Kenan Bey'in en sevdiği yemek nedir? Siz ne yaparsınız? Veya Kenan Bey de sizin e, mutfaktaki hünerlerini sergiler mi? en sevdiği yemek çok zor. Kenan'ın hayatında şöyle bir şey var. Ee, annesinin damak tadı. Annesinin ve teyzelerinin. Ee, orada çıta öyle bir yerde ki o asla e, mücadele edemeyeceğiniz <laughs> bir yerde. O yüzden ben şimdi kendi en sevdiği yemek şudur desem akşam ona sorsanız başka bir şey söylemek <laughs> ihtimalle. Ee, ya yani çok lezzetli, çok keyifli bir, ee, bir şey yemek yemek yani hayatımızda. Ee, o yüzden de tabii ki benim yemek yaptığım zamanlar da oluyor ama çok ağırlıklı değil. <laughs> en son hangi yemeği yaptınız efendim? Veya Kenan Bey de yemek yapar mı? Ya biz galiba daha çok kahvaltıları beraber hazırlıyoruz. Yani birlikte paylaştığımız zamanlar ve birlikte hava oluyor. Hı hı. Ben en son ne yemek yaptım? En son çorba yaptım. <gülüyor> <gülüyor> Yorumun olmuştu Kerem Bey'le. Ben ulaşamayacağımız bir şey tabi <laughs> dediniz ama. O takdir eder. Fikirlerini de söyler. Takdir hı hı. eder. Ama o hani hayatının yemeklerini yakalamak konusu o biraz böyle hani aileden kalan bir damak tadı biraz da böyle şey bir yakalanamaz kişiye özgü anlamında da bir, bir damak tadı olduğu için orada öyle bir şey yok. Serpil tabii ki çok iyi yemek yapar gerçekten. O yüzden yakalanamaz işte. Evet, Kenan Bey'in e, mutfak ufak var mıdır efendim? O da sever mi yemek yapmayı, sizi hazırlamayı? Ya da en son size ne yemek yaptı, ne hazırladı? <laughs> Aa, çok iyi yemek yermiş. <laughs> <laughs> i̇şte böyle. Tamam, o zaman e, konumuzdan da çok tutuşturuyor çıkmadan. Çok teşekkür ederiz. Yani. Peki, biz çok. teşekkür ederiz efendim. Son kez bir detayımızı da alalım. Tamam. Çok. çok teşekkür ederiz. Be.